Evet, Tayfun abi, 1970'li yıllardan başlayıp günümüze uzanan, hala da devam eden bir serüven Silivri için çok önemli bir şey. Silivri Yöresi halk oyunları. Ve o yıllarda ilk oynayanlardan birisin Tayfun abi. Senin hayatına nasıl girdi halk oyunları, nasıl tanıştın?
Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum. Şu an şu içinde bulunduğumuz salonun bizim için bayağı bir önemi var. Çünkü yani Silivri'nin halk oyunları bu seviyelere gelmişse şu içinde bulunduğumuz salonun çok önemli bir değeri var. 75-76 yılları orta 3'teyim. Burada bu çalışmalar var. Sürekli izliyoruz. Orta 2, orta 1'de de izlemiştik. Temel Hoca ile görüşmüştüm. Hüseyin Hoca ile görüşmüştüm. Orta 3'te halk oyunları çalışmasına başlamıştım. O sene oynamadık. 76-77 yıllarında oynamamıştım. Ama bayağı bir ilerleme kaydetmiştik. İşte tam bu mekanda sürekli oynuyorduk. 75-76, işte 76 yıllarıydı. Orta lise 1'de çalışmaya başladık. Ben halk oyunlarına girdim. Ve lise 1, lise 2, lise 3, 79 yılında mezun oldum. Mezun olunana kadar sürekli birinciliklerimiz vardı. Derecelerimiz vardı. Türkiye'nin muhtelif yerlerine gidiyorduk. Mesela şuradaki çalışmalar, dedim ya, şuranın anısı var. Bir şeyi anlatayım. Şimdi <clears throat> bir yarışmaya hazırlanıyoruz. Milletin yarışmasına hazırlanıyoruz. Düşünüyorum. Sabah akşam her gün burada çalışıyoruz. O yarışmaya çıktık. Kuvvetli ihtimal Milliyet'in yarışması. Eski ismiyle Harbiye'de Spor Sergi Sarayı. Oradaki halk oyunlarına katılan, yarışmalara katılan çocuklarla görüşmüştüm. Unutmuyorum. Dediler ki biz işte bu yarışmaya gireceğimiz ay 3-4 defa çalıştık. Bir de ondan önce birkaç ay önce birkaç defa çalışmıştık, öyle geldik. Şimdi bakıyorum, o gün de düşünmüştüm. Bayağı çalışmada farklı bir yerdeydik ve olayı farklı bakıyorduk. Çok da ciddiye alıyorduk. Temel Hocam vardı, Hüseyin Hocam vardı. Onlar bizi çalıştırıyorlardı. Demek ki onlar da bayağı ciddiye alıyorlar. Sürekli çalışıyorduk. Her gün çalışıyorduk ve iyi de bir yerlere gelmiştik. Dolayısıyla bu çalışmalar hep bu salonda oluyordu. Yani bir şeyler yapmışsak geçmiş dönemde bakıyorum. Tabii köyden, sandıklardan giyimler, kıyafetlerle beraber oyunların alınması, işte tam bu mutfağa getirilmesi. Burası mutfak. Burada pişti o. Burada çalıştık hep beraber. Ciddi bir çalışmayla işte bugünün halk oyunlarına geldik. Yani 70'li yıllarda sürekli bir birincilerimiz vardı. Birinciliklerimiz vardı. Müsaade ederseniz şuradaki çalışmadan sonra başımıza gelen bir iki hadiseyi anlatmak istiyorum size. Yani halk oyunlarıyla alakalı. Yine bir yarışmaya hazırlanıyoruz. Malum Şimdi <clears throat> başka bir şey yapılıyor. Ataköy turistik tesisleri. Ataköy'de malum. Anadolu'dan gelen bütün ekipleri karşılıyorlar. Uzaklardan geliyorlar. Bir gün tabii misafir edeceğiz. Biz ev sahibiyiz. Tuttular, bizi de çağırdılar. Buradan çıktık, Ataköy'e gittik. Ataköy turistlerine gittik. Turistik tesislerine gittik. Kemal Tufan'la aynı odada kaldık. Şükran var. Hatta Şükran beni gece telefon etti de işletti beni bütün gece, kafamı meşgul etti. Neyse onu anlatmayacağım. Nasıl işlettiğini anlatmayacağım da. Şükran anlatır onu. Sorarsınız ona Tayfun'u nasıl işlettiniz diye. Kemal'le kalmıştık. Gece, tabii şimdi orası bir turistik tesisleri. Farklı bir ortam. Biz de o farklı ortamlara gittik. Temel Hoca'ya da haber vermeden gittik. Mustafa falan yoktu o zaman. Geç yattık. Sonra ertesi gün yarışmaya gittik. Kötü bir yarışma sergiledik. Yani kötüydü. Hakikaten kötüydü. Temel Hoca bize çok kızdı. Böyle oynarken benim kuşağım söküldü. Tabanca ve kama vardı. Her tarafa bir tarafa yayıldı. Sonra Temel Hoca hatta dedi ki, toprağı bol olsun, şimdi anıyoruz ona. Ya dedi, niye oynayarak sanki oyun içerisinde bir figürmüş gibi tabancayı, kamayı alıp beline kuşağı sarıp onları takmadınız diye bize kızdığını hatırlıyorum. Kötü oynadık. Üstüne de bu kuşak tamamen şey oldu. Böyle kafamdan kaynar sular döküldü. Binlerce kişi var, yüzlerce kişi var. Spor sergi sarayındayız, bağırıyorlar falan. Sonra dereceler açıklandı. Unutmuyorum. Biz ikinci geldik. Yani beklemediğimiz bir dereceydi. Tabii şanımız vardı, ismimiz vardı. Bizim kötü oyunumuz daha iyiydi. Yani bu önemli. Kötü oyunumuz daha iyiydi. Unutmadığım o andaki anlardan. Arkamızda Kırklareli Atatürk Lisesi vardı. Gözümün önünde çocuklar ağlıyordu. Bize de ters ters bakıyorlardı. Bu bir anı. Böyle bir şeyler. Size başka ne anlatayım?
Böyle yarışmalarda yaşanan şeyler bunlar. Peki böyle yurt dışı organizasyonları olmuş muydu abi sana?
Evet, Dijon'a gittik. Fransa'ya, Dijon'a. Ama ben hariç. Benim özel bir sebebimden dolayı bir izin, anne ve babadan izin almak gerekiyordu. Denk gelmedi o esnada. Gecikti. Ben şey yapamadım. Gidemedim oraya. Ama <clears throat> yurdun çok değişik yerlerine gittik. Arı tesislerine gittik. Ankara'da. Yıllar sonra ben üniversiteyi Ankara'da okuduğum zaman her o arı tesislerinin önünde geçerken bahçeli evlerde hep o anları andım. Gittik orada bir çekim yaptığımızı hatırladım. Manisa'ya gittik. Manisa'da malum mesir macunu festivali var diyelim, böyle bir etkinlik var. Öyle bir zamana denk geldi. Otobüsle gittik. Otobüsle gittiğimiz zaman O gün şenlik vardı. Bir caminin altındayız. Caminin üstüne böyle sarıklı hoca kıyafetine birileri şey attı bize. Bize değil tabii, herkese, halka mesir attı falan. Kapıştığımızı hatırlıyorum. Oradan bir küçük maskot almıştım. Şöyle bir köpek modeli bir şey. O köpek benim evimde hala var. Baktığım zaman Manisa'dır aklımda olan. Önemli bir husus, size belki katkısı olabileceğini düşünüyorum. Bu Manisa etkinliğinde ben herkesin fotoğrafını çekmiştim. Ben o zaman fotoğrafçıydım. Hala da fotoğrafçıyım. Herkesin binlerce, yüzlerce fotoğrafını çekmiştim. Rahmetli Zelal abla dahil böyle bir sürü paket yapmıştım. Herkese vermiştim o fotoğrafları. Kendime kalanları da bir defterim var. Hala da evde var o defter. Onu göstereyim size. Defterin üstüne yapıştırdım. Bütün ve keserek altına da yazılar yazdım. Yani Manisa ile ilgili tüm gezilerimi bir defter haline getirdim. Bunu size göstereyim. Bunun bir etkisi olacağını düşünüyorum. Orada herkes var. Yani yok yok. Son olarak bir şeyi de anlatmak istiyorum size. Yine bir, yani bu çok çok önemli. Milliyetin etkinliği veya bir başka etkinlik. Yine Spor Sergi Sarayı'ndayız. 70'li yıllar. 76 olur, 77 olur. <laughs> Şimdi şöyle bir şey isteniyor bizden. Yarışmaya çıkacağız. Çıktık. Fakat çıkmadan önce bir mizanselin sahneye konulması istiyor. Yani bir geleneğin, bir göreneğin sahneye konulması isteniyor. Bir küçük ateş yakıldı. İki tane çapraz ev görünümlü dekorlarımız var şu duvar yüksekliğinde. Şurada da samanlar var, ağıl olduğu şey yapılıyor. Bir tane de gerçek anlamda bir çobanımız var. Dışarıdan aldık bir köyden. Çoban o şeyin başında, samanların başında kaval çalıyor. Yanında da bir tane koyun var. Sahneye koyacağımız mizanselin ismi Koç Katımı. Yani tam olarak burada yaşanan bir mizanseli yüzlerce, binlerce kişinin önünde sahneye koymamız gerekiyor. Jüri burası. Burada oynuyoruz. Dört bir tarafımız seyirciyle dolu. Bu tarafa doğru bakıyoruz. Samanlar, koyun, çoban, kaval burada. İki tane ev mizanseli şurada. Biz de burada alıyoruz. Atilla ve ben. Atilla Dağlı ve ben. Atilla'nın koçu. Koçu aldık. <clears throat> Ağıldan sahnedeyiz. İttiriyoruz. Koç gelmek istemiyor. İtekliyorum falan. Atilla diyorum lan bu niye gitmiyor? Söylesene şunu oğlum, ne işte sen anlarsın. Çeksene şunu. Ya çeksen de it arkadan diyor. İte ite getirdik. Çoban da bu sırada kaval çalıyor. O bahsettiğim 10 metre kadar evlerin orada da ağıl şey var. Orada da ağıl var. Samanlar ve bir koyun var.
Sonra biz ite ite zorla getirdik. Oradaki arkadaşlar da işte müzik çalıyor, tempo tutuyorlar, koç katımı. Yani bir hakikaten olan bir şeyi sahneye koyuyoruz, canlandırıyoruz. Buranın bir adetini ortaya koyacağız. Koç birden şeyimiz boşaldı, elimiz boşaldı. Yani itiyoruz ya, boşaldı. Ne oluyor? Koç koyunu görünce ağılda yürümeye başladı. Yürüdü. Biz de alkış yaptık falan filan böyle işte. Şeyde onun yanına geldi. Kaval çalan çoban da onun yanına geldi falan. Biz hayda bire dedik. Ekibe başladık. Hayda bire. Şimdi şey burası bakın. Jüri burası. Buraya karşı oynuyoruz. Hayda bire dedik. Oynadık. Hayda bire davullar çalıyor gümbür gümbür gümbür. Millet bize tempo tutuyor. Arkamızı döndük falan işte şöyle bir şey oldu. Koçlar şurada şu şekildeyiz. Yine jüriye dönük biraz. Bir şey oldu. Olağanüstü bir gürültü çıktı orada. Ama yani spor sergi sarayının her yerinden olağanüstü bir gürültü çıkıyor. Yani şöyle düşünün, bir infial hali, herkes aynı anda bağırıyor. Tabii biz oyun oynuyoruz. Biraz böyle irktik, tedirgin olduk falan. Böyle hayda bire güm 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 güm. Jüri şurada. Şöyle bir döndük. Donduk kaldık. Oynuyoruz ama donduk. Bizim koç bu olayın gerçek olduğunu zannetmiş. Hani koç katımı mizanseni ya, o katım hadisesini gerçekleştiriyor o esnada. Ve inanır mısınız? Herkes ayakta. Yani bu an unutulmaz. Bu an ancak yaşanır. Yani çok çok müthiş bir şeydi. Bunu anlatmadan geçemedim size.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir şey bu. Hüseyin Hoca da anlattı ya bunu.
Evet yani.
O da diyor ki diğer okulların işte eğitmenleri demiş ya çocukları eğittin de koçu nasıl eğittin yani?
<laughs> Gerçekten böyle işte.
<laughs> Bu işi yaptın. Çok keyifli, çok teşekkür ederim abi.
Çok ben teşekkür ederim. Sağ olun.
O defteri de inşallah bir şey mutlaka organize edelim.
Tabii ki. İnşallah.